Geldiniz kırtasiye mağazamıza. Şu sepetimi onu alıp buradan alışveriş yapabilirsiniz. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Şu kremli oyuncak ve bu lollu oyuncak kızınız için. Hadi şu sepeti alıp başlayabilirsiniz. Konuşabilirsiniz.
Ben kızım için şu,
Elinizde tutmayın, sepeti alın.
tamam, şu oyuncağı almak istiyorum.
Tamam. Başka ne istiyorsunuz?
Şu saati almak istiyorum.
Tamam. İsterseniz bunu da alabilirsiniz.
Bunun fiyatı ne kadar acaba?
Bunun fiyatı elli lira.
Tamam, bu da çok güzelmiş.
Bu arada kızınız için kızın kızınız için buradan mavi ya da kırmızı tam
Şu tokalar da çok güzelmiş. Ben şu mavi tokadan almak istiyorum.
kızınızın en sevdiği renk mavi ya da pembe ise o rengi alabilirsiniz.
Maviyi çok seviyor. Pembeyi de seviyor ama maviyi almak istedim.
Tamam.
Şu parfüm mü acaba?
Evet, o parfüm.
Hmm, şu Barbie parfümden, parfümden alayım ben.
Bu arada burada kartlarımız var kızınız için. Şu ıslak
Şu anahtarlıklar da güzelmiş.
en, en beğendiğinizi alabilirsiniz.
Şunu almak istiyorum.
Tamam. Bu arada bu böyle ıslak mendil, size göstereyim. Böyle açılıyor. Buradan ıslak mendili alıyorsunuz.
Hı hı.
Böyle de kapıyorsunuz. Böyle bir ıslak mendil almak istiyor musunuz?
Evet, aslında ihtiyacımız olabilir. Alayım ben onu.
Alın. Sonra buradan kuromili kartlarımız var. Kuromili kartlarımız var. Şurada lollu kartlarımız var.
Hı hı.
İkisinden birini alabilirsiniz. Ben size stickerlarımızı da göstereyim. Özellikle kızınız şunu...
Şu saati de beğendim aslında. Şu- Şunu da alabilirim.
Tamam. Kızınız bunu bence almalısınız. Çünkü kızınız bunu beğenecek şekilde bence. Bakın bu sticker defteri oluyor.
Hmm, çok güzelmiş o.
Ben size sayfalarınızı göstereyim. Bunu almanıza çok tavsiye ediyorum. Şöyle göstereyim. Burada da böyle sayfalar çıkıyor. Ben bir şeyler yazmıştım.
Tamam, bu kullanılmış mı yani?
Hayır, ben kullanılmış değil. Normalde ben e, sizin alacağınızı, geleceğinizi biliyordum. O yüzden kızınız için kuromili şeyler yazdım. O yüzden. Onu da alabilirsiniz.
Tamam, o zaman bunu da alalım.
Burada popitlerimiz var. Şöyle.
Hmm, bu popitlerden de alalım.
Bu popit normalde basınca birkaç saat bekle. Bu popite böyle basınca birkaç saat beklediğinde hemen böyle hale dönüşüyor.
Hı hı. Şu nedir acaba?
Nedir? Bu da kuromili bir aynadır. Böyle açılıyor. İki taraftan da kendinizi görebiliyorsunuz.
Hmm, aa, çok güzelmiş. Onu da alalım o zaman.
Ama bunların hepsi çok pahalı tutar.
Pahalı mı? E, bir dakika.
Satıcı hanım.
Size bir şey göstereceğim.
Tamam, biraz daha bakalım o zaman biz. Bir de şunlar cüzdan mı acaba?
Bu cüzdan, bu kalem kutu, bu da cüzdan. Bu para cüzdanı. Bu My Melody'li bir para cüzdanı.
Hı hı.
İsterseniz alabilirsiniz kızınız için. Bu arada burada ev şeklinde popitli bir anahtarlık var.
Tamam.
Bunu da almak istiyorsanız alabilirsiniz.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Bu arada bu ağacı almak istiyorsanız alabiliyorsunuz bunu. Ama siz bunu taşıyamazsınız. Ben bir ben size gönderirim.
Tamam, bu ağaç da güzelmiş. Gerçi yılbaşı geçti ama yine de bir sonraki yılbaşında kullanabiliriz.
Tamam, bir sonraki yılbaşında alırım.
O zaman onu da siz yazın. Ben daha sonra gelip alayım onu.
Tamam. Yazarım ben onu.
Hı hı.
Ay bir dakika.
Şunlar ne nedir acaba?
Bunlar sticker. Ay sticker diyorum.
Şunlar.
E, karttır onlar. Bekleyin, geliyorum.
Şu lollü karttan da alalım bir tane.
Hemen bekleyin. Bir, bir şey alıp geliyorum. Tamam. Bakıyor musunuz?
Hı hı. Şu nedir acaba? Bunu siz kendiniz mi yaptınız?
Hangi? Evet, ben onu çocuklar için yapıyorum. Yaptım yani. Öyle diyeyim.
Bu bir defter mi acaba?
Evet. O defteriniz mi? Papırdak defterim.
Aa, çok güzelmiş. Bunu siz mi yaptınız?
Evet, ben çocuklar için yapıyorum onu. Durun ben bir çantamı
Hmm, o zaman ben bunu da alayım.
Baş. Şem. A. C. Tamam. Yılbaşına, yılbaşı ağacını yazdım. Bu arada isminiz ne?
Tamam. Yeliz benim ismim.
Tamam.
Kızım Pınar için alıyorum.
Tamam. Yılbaşı ağacı mı?
Evet.
Soyadınız?
Altun Parlar.
Tamam.
Benim alacaklarım bu kadar.
Durun bekleyin.
Kırtasiyeci hanım.
Par. Ha, tamam. Yılbaşı ağacını ben göndereceğim. Bu arada size bir şey de...
Bu arada aldığım sepette bunlar herhalde.
Evet. Bu arada size bir şey...
Şöyle bir gösterelim isterseniz.
Size bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Burada marker kalemlerimiz var.
Bir de şurada bu, bu telefon ama böyle yaptığımda ana burada ışık açılıyor. Bu arada kızınız kesin bunu sevecek. Çünkü bu hamur silgi. Ha, normal silgiler gibi ama bu hamur silgi. Bu hamur ama siliyor. Burada renkli renkli kalemler var. Diyelim ki açtınız. Başkasını açmak istiyorsunuz. Kapatmak istiyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz, kapanıyor. Bunu da almak isterseniz tabii ki de. İsterseniz alabilirsiniz. Burada stickerlarımız var.
Hı hı.
Şu Hello Kitty'li, bu da Toca Life'lı.
Hı hı.
Burada da Kuromi'li, My Melody, Sino'lu falan şey var, sticker var. Burada kartlarımız var. Burada çocuklar için oyuncaklarımız var. Burada pastel boyamız.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada şu kar, bu bunların kutusu. Bunu almak isterseniz bunun içine koyup alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bir de burada yumurtlayan bir silgi var böyle.
Hı hı.
Böyle bir tane renkli bant var.
Hı hı.
Bir de şöyle e, bir defter var gördüğünüz gibi, almak isterseniz.
O defteri de alalım o zaman. Bu kadar yeterli kırtasiyeci hanım.
Tamam.
Biz şimdi neler aldık isterseniz bir bakalım.
Hesaplayayım.
Şöyle bir
İsterseniz şu stickerlardan da ya da boyadan da alabilirsiniz. Bu kadar mı?
şöyle bir defter aldık, evet.
Evet, alacak.
İsterseniz bir bakalım hepsine.
Tamam. Bu arada şurada böyle bir şey var. Bunu da alabilirsiniz isterseniz. Şimdi bunu da mı alıyordunuz?
Evet.
Bunun fiyatı yüz lira. Ay durun, yanlış söyledim.
Hı hı. Ay ne kadar pahalıymış.
Ay yanlış bir şey söyledim. kırk
on T L mi yoksa?
kırk T L. Bu kırk.
Tamam.
Sonra bakayım. elli T L.
Hı hı.
Bu küçük bir şey olduğu için bu on T L.
Tamam.
yirmi T L.
Hı hı.
kırk, on, elli, ay bu kaçtı ya?
Hı hı.
elli, elli, yok. seksen,
Tamam. Diğerlerine de bakın isterseniz.
elli, yüz elli. Sonra bu, bu da küçük bir şey olduğu için bu da on lira alıyor.
Tamam.
Kaç ediyordum?
Sonra hepsini hesaplayalım isterseniz.
Tamam.
Tamam.
Bu ayna beş T L.
Hı hı.
otuz T L.
Hı hı.
Şu kızınız için değil mi? Pınar kızınız içindi.
Hı hı. Hepsini Pınar kızıma aldım, evet.
Bu hmm, bu
Tamam.
bu otuz T L.
Hı hı.
Bu da güzel bir şey bu arada.
Hı hı.
Hmm, bu da kırk T L. seksen T L. elli T L.
Ay bayağı da alışveriş yapmışım. Çok pahalı tutacak hepsi.
kırk. Bu kızınız, kızınız için altı T L.
Tamam.
Bunu da kızınıza alıyordunuz değil mi?
Evet.
Bu da güzel bir şey olduğu için bu bu indirimde olduğu için bu da on T L.
Hı hı. Hı hı.
Son şu bir tane mi kart aldınız?
Evet.
Tamam. İsterseniz şunu da alabilirsiniz.
Tamam, onu da koyun.
Tamam. Şöyle. Ee, bu kaç T L? sekiz.
Hı hı.
Bu da sekiz. Yok, bu yedi.
Hı hı. Hı hı.
doksan.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
E, etti. Bu kaçtı? Evet, tamam. Toplam toplam yüz elli bin. Ay iki bin tuttu.
iki bin T L. Tamam.
iki bin T L. Ben deftere yazayım.
Tamam. Hı hı. Çok teşekkür ediyorum.
Etti.
Ben bunları yalnız tekrar kutuyla alayım. Kutuyu size tekrar getiririm.
iki bin T L.
Hı hı.
Tamam. Bir dakika, nereye yazmıştım? Hı, tamam. Ben size bunu koparayım. Ay. Bekleyin, vereceğim.
Tamam.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir dahaki mağaza alışverişimizde görüşürüz.
Görüşürüz satıcı hanım.
Görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Unutmayın iki bin T L tuttu.
Tamam.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı, beğenmeyi, ay, abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.